Merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Portekizce öğrenmeye devam ettiğiniz için ve bu yönde çaba sarf ettiğiniz için mutlu olduğumu ve inşallah hep birlikte bunu başaracağımızı düşünüyorum ve inanıyorum da. Onun için bu dersleri daha sıkı, daha disiplinli ve hedefe ulaşacak şekilde işleyeceğiz. Ben alfabe veya öteki konulara girmeden Portekizce hakkında ufak bir yazı hazırladım. Hani aklınızda oluşsun bazı kalıplar. Yani yarın bugün Portekizce öğrendiğiniz vakit veya başka yerlerde bu sorular karşınıza gelebilir. Neden Portekizce? Portekizce nerede konuşuluyor? Kaç ülkede konuşuluyor vesaire. Portekizce 9 ülkede konuşuluyor arkadaşlar resmi dil olarak. Zaten bunu da ben belirttim. Angola, Mozambik, Cape Verde, Doğu Timor, Sao Tome ve Principe, Gine-Bissau, Gine Ekvatorial. Bu ülkelerde resmi dil olarak konuşuyor ve bazı bölgelerde de işte Hindistan'ın Goa, Çin'in Macao bölgelerine de Portekizli kaptanların orayı zamanında işgalinden dolayı dinlerini bıraktığı gibi dillerini de bırakmışlardır. Bu şekilde dil dünyanın birçok noktasında konuşuluyor. Yanlış bilmiyorsam ilk 7 veya ilk 5 dil arasında dünyada en çok konuşulan ülkeler içinde. Malum Brezilya nüfus olarak çok fazla olduğu için daha çok biliniyor. Portekiz'de zaten Avrupa kıtasında tek Portekizce konuşan ülke. Diğerleri Afrika, Asya taraflarında konuşuluyor. Portekizceyi öğrendikten sonra şu şekilde örnek vereyim. Yurt dışında ben kursu aldığımda birçok İspanyol'la tanışmıştım. Veya Portekizliler de aynı şekilde söylüyordu. Hangi dili biliyorsun diye sorduğumda dedikleri Portekizce ana dilim ve İspanyolcayı biliyordum. İngilizceden önce bunu diyorlar. Çünkü siz de bunu öğrenirken görüyorsunuz, fark ediyorsunuz. Gramer altyapısı, kelime bilgisi çok yakın. Yani bunu öğrenmeye teşvik ediyor zaten. Çoğu özellikle yurt dışında kurs alırken de çoğu İspanyol geldiğinde seviye belirleme sınavında hepsi de orta seviyede Portekizce bildiğini söylüyordu ve sınavlarda bunu görüyorduk arkadaşlar. Bir diğer husus ise Portekizce neden? Neden Portekizce yani? Türkiye'de maalesef bunun resmi bir eğitimi yok üniversitelerde, herhangi bir fakültede. 2015'e kadar bir araştırma olmuştum. Ondan sonra çok araştırmadım. Bazı üniversitelerin ikinci yabancı dil diye bu dersleri veriyorlardı. İzmir Ekonomi diye hatırlıyorum. Başka varsa da emin bilmiyorum, yani emin de değilim. Yani çok bir rağbet var ya da yok belli olmuyor. Zaten Türkiye'de İngilizce eğitimine bile çok rağbet olmuyor ikinci dil olarak. Portekizce'deki bunların biraz da talebini azaltılmış görüyor. Türkiye'de bu dili öğrenirsek ne yaparız? İşte turist rehberi, tercümanlık ve şirketlerin dış ticaretlerinde bu dilleri değerlendirebiliriz. Yani bir lisan, bir insan diyerek Portekizce'de bu dillerin arasında inanıyorum ki ilerleyen zamanlarda yerini alacaktır. Ne kadar çok Türkiye'nin ikili ilişkisi olursa bu Portekizce konuşulan ülkelerde o kadar da bu dili bilene ihtiyaç olacaktır. Nasıl şu an Arap ülkeleriyle ikili ilişkiler olduğu için Arapça gerekiyorsa veya İngilizce veya hani İspanyolca veya diğer Rusça şu an hani Antalya özellikle turizm bakımından olduğu için bu dil de o zaman değerlenecektir. Ama hiç mi değeri yok? Var. Sizi farklı kılar ve İngilizce için 100 kişi aranıyorsa bu dili bildiğin için yani 10 kişidir. 10 kişi arasında olursunuz. Yani maça 1-0, 2-0 galip başlarsınız diyeyim. Ben bir başlangıç konuşması olarak bunları söylemek istedim. Şimdi o zaman dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, belki herhangi bir dil öğrendiğimizde en önemli şey, yani ilk yapmamız gereken şey alfabe öğrenmek ve onların telaffuzlarını ve var ise herhangi bir istisnai kurallarını bilmektir. Çünkü bu metin okurken çok karşımıza çıkacak. Yanlış telaffuzla kelime farklı bir anlama da gelebilir. Bunları Portekizce'de veya başka dillerde yaşıyoruz açıkçası. Şimdi alfabeye başlayalım. Alfabeto de Português. Portekiz alfabesi. Maiúsculos yani büyük harf anlamında. Küçük harf olarak da minúsculas küçük harftir. Ben hem büyük hem küçük harf olarak belirttim arkadaşlar. Harflerin şimdi telaffuzunu yapalım ve ben yanlarına birer örnek kelime bıraktım. A. Almoçar. B. Beber. S. Casa veya Cinco. Bu harfin gelen sesli harflere göre bazen telaffuzu değişmektedir. Bu istisnai bir durumu birazdan açıklayacağım arkadaşlar. D. Dar. E. Empregado. F. Feijão. Geral. Gordo. Aynı bu S harfinde olduğu gibi bu G harfi de aynı şekilde bir istisnai durum vardı telaffuzlar için. Aga, Aver, I, Internacional, J, jornal. K, karate. L, ler. M, mesa. N, novembro. O, outubro. P, porque. K, Kane. Aynı burada da bazı telaffuzlarda farklılık oluyor. Bunda bir istisnai durum var arkadaşlar. R, ruim. S, sin. T, tudo. U, unyo, U, unya. V, ver. W, kiwi. X, xadrez. Y, yoga. Z, zangado. Şimdi alfabede öğrenmiş olduğumuz harfleri hem istisnai durumlarını hem de sesli ve sessiz harflerini ayrılmış bir şekilde görelim arkadaşlar. Vogais, I, consoantes yani sesli ve sessiz harfler. Vogais, sesli harfler A, E, I, O, U, Y, W yani W ile Y harfleri. Bu harfler Portekizce'ye ait bir harf değildir. Başka dillerden Portekizce'ye gelmiştir. Zaten çok kelimelerde rastlamazsınız orijinalinde. İşte uluslararası kelime olan Wi-Fi hani bu şekilde bazı kelimelere denk gelir. Yani bu harfle başlayan Portekizce kelimeye rastlamazsınız. Ondan hem sesli harflerde hem de sessiz harflerde bulunmaktadır. Consoantes yani sessiz harflerde B, S, D, F, G, A, G, J, K diye aynı şekilde gördüğümüz harflerdir arkadaşlar. Şimdi alfabede yani o teminki listede görmediğimiz Ç harfi var. Yani Türkçedeki Ç harfi. Bu harf Portekizce'de yani kelimenin başında değildir ama kelimenin ortasında çok karşılaşırız. Bu sesli harflerden önce gelir. Yani A, E, I, O, U. Bunlardan önce geliyor ve yazılımda Ç, ben Türkçe olarak okuyayım, Ç, C, G, Ç, Ç gibi olarak okuyor. Ama Portekizce'de bu harfin okunuşu S olarak yapılır. Yani S, bu geldiğinde sa, S, si, so, su olarak. Örneğin coração, hani kalp anlamındaki kelime. Ben buraya yazmayı unutmuşum örnek olarak ama coração aklıma gelen bir örnektir. Hani aynı şekilde bak görüyorsunuz sao, S olarak olur. Burada bazı kelimeler çoğul yaparken çok karşımıza çıkar. Informação, hani informações.
Burada harfin, yani bu harfin kelimede denk gelindiğinde telaffuzunun bu şekilde olduğunu özellikle belirtmek isterim. Şimdi diğer harflerimize bakalım. Her zaman karşımıza çıkacak harflerden biri S harfi. S harfi. Bu harften eğer kelime kalın ünlü dediğimiz, yani A, O, U, bu harften sonra bu ünlüler gelirse K şeklinde okunur. Yani kama, kaza. Ama bu kalın ünlüler yerine E, I, yani yumuşak ünlüler gelirse de daha ince bir ses olur. Sima, yukarı. Bunun gibi okunur. Simento, çimento. Hani daha ince bir şekilde okunur. Hani kima vesaire değil yani. Sima. Aynı şekilde aynı kuralda G harfi ince ünlü, yani yumuşak ünlü geldiğinde E, I, gel, gelado. İnce okunur, J şeklinde okunur, J harfi çıkar. Ama kalın ünlü, yani A, O, U, yani bunu not edin arkadaşlar. Bunlar gelirse de bu harflerden sonra, bu harften sonra gordo, Guimarães, hani bu şekilde telaffuz olur. Yani Jordo değil yani. Gordo. Baktınız G harfinden sonra A, O, U geliyor. Hemen burada okunuşun, telaffuzun kalın olduğunu, yani aynı G harfi Türkçedeki gibi aklımıza öyle kalsın. O şekilde okunduğunu hatırlayalım. Gordo. İnce gelirse tekrardan jel, J diye aklımızda kalsın arkadaşlar. Karşılaşacağımız L ve H Türkçedeki harfler yan yana gelirse bu harf yo gibi başlar. Milyor. Milyor. Yani bu şekilde. Yani orada milhor değil, milyor şeklinde. Aynı şekilde H'den önce N harfi gelirse N harfinin üzerinde durulur. Oradaki H harfi minha değil, minya. Türkçedeki okunuşu bu şekildedir. Minya. Ama yazılışta minha olduğunu bilelim. Ama okunuşta Türkçedeki minya.
Alfabede gördüğümüz bir diğer harf Q harfi. Bu normalde Q sesini verir. Aynı şekilde yukarıda hani S yani C ve G harfi Türkçe olarak söylersem onlardan sonra yine hani kalın ünlüler A geldiği vakit aynı şekilde Q, al mesela örnek veriyorum. Bu şekilde devam eder. Seste bir değişiklik olmaz ama yumuşak ünlüler yani E ve I geldiğinde yine işi bozuyor. Bu sefer Q diye okunmuyor. Ki daha ince ve ses farklı. Ki, Kane. Bu şekilde telaffuz ediliyor. Yani bu yukarıda da bahsetmiş olduğum harflerde ince ünlüler, yumuşak ünlüler E ve I geldiğinde işi bozuyor diyebilirim. Bir sonraki harfimiz S harfi, yani S. Bu Brezilya Portekizcesinde yani ve Avrupa Portekizcesinde biliyorsunuz farklar oluyor. Ben de hani Brezilya Portekizcesinde öğrenmiş olduğum farklılıkları, yani çünkü ben bunu Avrupa Portekizcesinde öğrendim. Orada daha çok ş, hani bu şekilde ve hızlı konuşurlar. Brezilya Portekizcesi mesela bu kural lapis diye okurlar ama Portekizce'de bu ş harfi olarak gelir. Lapiş. Ama lapis de dendiği vakit anlaşılıyor mu? Evet. Anlaşılıyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor yani. Zaten bunu mesela başka bir kelime, bu istisnai bir durumdan ayrı bir şey. Amigos, amigos hani bu şekilde telaffuz ediyorlar. Sonları hep böyle ağırlıklı olarak ş, ş diye bitirirler s'lerin. Yani bunu da not olarak belirtebilirsiniz. Bir diğer istisnai durumlarımız yani kelimelerin içinde geçen harflerdeki farklılara ve onların telaffuzlarında iki tane sesli harfin arasına S yani S harfi geldiğinde bu Z diye okunur. Deusa değil, Deusa diye okunur. Ama mesela sondaki A olmasın, Deuş, Deus ya da hani bu şekilde okunur. Ama sona yani kadın tanrıça anlamında Deusa, Deusa diye telaffuzu değiştiriyor. Rosa hani gül anlamında Rosa aynı şekilde orada S ama Z olarak telaffuz ediliyor.
Ve son harfimiz Türkçe X veya şiş harfi. Bunun farklı şekillerde telaffuzları mevcuttur. Örneğin ilk olarak kelimenin başında yer alırsa, hani ş harfi başlarsa, X harfi kelimenin başına başlarsa ş, bizdeki ş harfi gibi telaffuz edilir. Şadres gibi. Eğer hani diğer harflerde de iki ünlü arasında gelirse yine ş olarak okunur. Keyşa. Ama bu kelime X diye okuyayım ben burada. Sesli harf, yani bu X kelimenin başına başlıyor ve ünlü, yani sesli harfle devam ediyorsa Z olarak telaffuz edilir. Egg, zer, sito. Egg, zer, sito. Kelimede bakarsanız yani X harfinden, yani şiş harfinden farklı olarak S harfi, yani bizdeki Türkçe C harfi diyeyim. Portekizce S. Bakın egg, zer, si, sito. Yani C'den sonra gelen ünlü harf I. Ve ne oluyor? Sito. Daha ince ve farklı telaffuz ediliyor. Bunu da burada not olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı şekilde X yani gelirse kelimenin başında ve ünsüz harf ile devam ederse bu sefer de eş olarak okunur. Explicar. Explicar. Bu ön ekler geldiğinde sesli veya sessiz harfle devam etmesi kelimenin telaffuzunu değiştiriyor arkadaşlar. En son örneğinde tekrardan dikkatinizi çekeyim. Son olarak explicar. Bakın eş, yani ünsüzle devam ediyor. Eş olarak telaffuz ediyor ve ondan sonra yine Portekizce'deki S, yani Türkçe C harfi kalın ünlü geliyor ve A ile, yani eşpili kar, eşpili sar olmuyor yani. Eşpili kar.